Hun tarihiyle ilgili bir tane metin hazırlamıştım. Bunu bir türlü çekmek nasip olmadı. Çekmek nasip olmadığı için ben dedim böyle normal çekeyim, ondan sonra vereyim, editlemesini yaptırayım diye vakit kaybedeceğime dedim ki hazır buradayız, vaktimiz var. Bunu da böyle çekelim, bu formatta çekelim. Hunların da artık tarihine bir giriş yapalım dedim. Ve buyurunuz Hunların tarihiyle ilgili giriş videomuz. İlk olarak abi, şimdi Hunlardan bahsediyoruz. Hunların epey bir geniş coğrafyaya yayıldığını biliyoruz. Metehan'ı biliyoruz, Akunları biliyoruz, Doğu Batı'ya bölünmelerini biliyoruz, daha sonra göçlerini biliyoruz. Yani bütün bunların az buçuk biliyoruz. Biz burada Türklerin perspektifinden birazcık daha çıkarak dış gözden insanlar Hunlara ve Türklere nasıl bakıyor birazcık bunu anlamak istiyoruz. Avrupa neden Türkleri sevmez? İşte bu soru işaretinin cevabı aslında onların perspektifiyle alakalı bir şey. Ve bizim de amacımız bu perspektifi birazcık öğrenebilmek. Ve ilk olarak şunu kabul etmemiz lazım. Hunlar bölgelere gittiği bölgeleri hep fethetmişler ve yönetmişler. Hakimiyet altına almışlar. Karşı tarafı da bir nevi köleleştirmişler. Onları kullanmışlar. Onları savaşlara sürmüşler. Erkeğe tabi tutmuşlar gibi gibi şeyler. Neticede savaşı kaybedenler, savaşı kazananlar her zaman kin güderler. Ve bizim Hunlar da az buçuk yapmamış abi. Şimdi bunu da hakkını vermemiz lazım. Hemen kısa bir Orta Asya tarihini anlatalım. Türkler Metehan'ın gelmesiyle beraber bir anda organize oluyorlar. O bölgedeki Orta Asya coğrafyasındaki bütün halkları Hunlara, Hun ittifakına katıp o bölgedeki halktaki bütün herkese yani Hun bayrağı altına toplayıp onların her birini Türkleştiriyorlar aslında. Bir organize ediyorlar ve bu süper bir gücün oluşmasına sebep oluyor ve ilk hedefleri de Çin oluyor zaten. Ve Çin'e de hızlı bir şekilde savaşıyorlar, ganimetlerini topluyorlar ve hızla güçlenmeye başlıyorlar. Bununla beraber nesiller boyunca Çin toprakları üzerinde bir baskı oluşturuyorlar. Ama geçen zaman içerisinde Çin daha da güçlenirken Türkler kendi arasında çözülmeye başlıyor. Ve bunun <laughs> en büyük sebeplerinden bir tanesi Çinli prensesler olabilir. Adam bir kere başı kestiriyor Çinli prensesler aracılığıyla. Ondan sonra zaten Türklerde bir şey kalmıyor. Bölgede sürekli bir savaş başlıyor. Ah ah. Bu siyasi kargaşalar içerisinde tabii ki de bölgedeki kavimler, topluluklar sürekli olarak birbirleriyle çarpışıyor. Ve bu çarpışmalar da onları sürekli olarak bölüyor. Bölünen kavimlerde bir kısım olduğu yerde Çinlilere bağlanıyor. Bir kısım Çinlilere göç ediyor. Çinli oluyorlar. Bir kısım da daha da batıya göç ederek daha farklı yaşam alanları bulmaya çalışıyor. İşte buradan da bizim için Avrupa'ya doğru açılan bir kapı oluşuyor. üç yüz yetmiş beş yıllarında bizim Hunlar Don ve Volga nehirleri arasına doğru göç etmeye başlıyor. Ve bu göç başlar başlamaz da Doğu Avrupa üzerinde hızlı etkiler gözükmeye başlıyor. Çünkü kavimler göçü de bir yandan başlıyor. Ve bu kavimler göçü de doğrudan Avrupa'nın hakimi olan Roma üzerinde çok ciddi bir baskı oluşturmaya başlıyor. Yani bu baskı en sonunda şuraya kadar geliyor. Adamların en çok kutsal gördüğü insan bak, yani kendi dinlerinin başı yani adam. Yeryüzündeki tanrının temsilcisi. Bizim Atilla Roma'yı öyle böyle yapmıyor ki, yani hırpalamıyor ki en sonunda Roma'ya kadar girecek Papa Leon'u adamın karşısına gönderiyorlar yani. Adam Bizim Attila istese adamın kellesini de alır. Ama adam yalvarıyor, yakarıyor, hediyeler sunuyor, onu bunu yapıyor. Bir şeyler söyleniyor. Ne yapıldığına dair hiçbir bilgi yok tarihte. Ve Attila ikna olup geri dönüyor. Adamlar en kutsal adamı Attila'nın karşısına çıkartıyorlar. Ne yapacağı da belli değil. Zaten Attila'ya daha sonraki aşamada Tanrı'nın kırbacı deniyor. Neden? Çünkü Hristiyan <laughs> dünyası günahlar işlediği için Attila da onları cezalandırmaya gelen Tanrı'nın kırbacı. Böyle bir etki bırakıyorsun koskoca bir kıtanın üzerinde. Sonra niye Türkler sevilmez? Sevilmez tabii oğlum. Adamlara neler yapmışsın? Bunları kim tanımlamaya çalışır? Çinliler tanımlamaya çalışır, Avrupalılar tanımlamaya çalışır. Yani sen kimle etkileşime girdiysen onlar seni bir şekilde anlamlandırmaya çalışıyor. Bunlar kim? Nereden geldi? Neler yapıyorlar? Bu konular her zaman kendisini gösterir. Ve Hristiyan bakış açısına sahip olan Avrupa'da Türkleri kendi bildiklerinin merkezi üzerinden bir konuma sığdırmaya çalışıyorlar. Ve bunlar için görülen şey şu: Yasef'in soyundan gelen Mecüc'ün oğullarından yani. Anladınız mı? Böyle bir çerçeveye sığdırıyorlar Hunları. Kısacası Yecüc'le Mecüc'ün soyundan gelen Hunlar aynı zamanda kıyametin de habercileri oluyorlar. Yani biz Avrupa için böyle bir etki bırakıyoruz onların üzerinde. Peki bizim haricimizde bu skalaya kimler giriyor? Moğollar giriyor. Ural Altay Türkleri giriyor. Hunları saydık zaten. Hazarlar giriyor ve Vikingler giriyor. Yani Vikingler de bu kümenin içerisinde aslında. Bu da hoş bir şey. Yani gerek kültürel yakınlık olsun, gerek bu mitolojik yakınlık olsun, Vikingler Türk mü muhabbetleri olsun. Adamlar Vikingleri de böyle görüyor. Ki bunlar da Yecüc'le Mecüc'ün soyundan. Bunlar da barbar manyaklar. Ve bizi öldürmeye, katletmeye geliyorlar diyor. Herifler kısacası bütün havalı barbarları almışlar, kıyametin habercisi demişler. Tabii bu farklı varyasyonlar da var. Mesela bir tanesi de Nemrud'un oğulları olan Ugor ve Magor diye bir iki tane kardeş var. Bunların soyundan geldiği de söyleniyor Türkler için. Ve Nemrut dediğimiz kişi de Tanrı'ya baş kaldırmış olan birisi. Ve burada anlatılan bir şey daha var. Bunlarla İskitleri aslında aynı merkez üzerinden anlatıyorlar. Yani bunların da bağdaşık olduğunu düşünüyorlar. Aynı soydan geldiklerine inanıyorlar. Şimdilerde öyle söylemeseler bile bu bağlantı hoşuma gitti. Zaten biz de bununla alakalı videolar çekmeye devam ediyoruz ve anlatıyoruz. Daha böyle birinci elden anlatan kaynaklara doğru indiğimiz zamansa karşımıza şu kişi çıkıyor. Ammianus Marcellinus diye bir adam çıkıyor karşımıza. Marcellinus bunların dördüncü yüzyıldan sonra Meotian göçlerinin hemen ardından donmuş okyanusun hemen yakınlarında ortaya çıktıklarından bahsediyor. Ve onların bilinen vahşiliğin de ötesinde olduğundan bahsediyor. Neticede düşmansan her zaman abartılır senin bazı kötü yanların. Burada Marcellinus'un ilk dikkatini çeken şey Türklerin yüzündeki kesikler. Ve burada şöyle bir şeyden bahsediyor. Bunlar diyor küçükken diyor çocukların yüzlerini kesiyorlar, sakalları çıkmasın diye. Böyle bir şeyden bahsediyor. Ve sırf bu ritüelden dolayı da bunların insani olabilecek güzellikten uzak olduklarından bahsediyor. Bu da abartı. Ki Türklerin de böyle bir geleneği yok. Bu gelenek şöyle bir şey. Ne zaman güçlü bir Türk hakanı veya Türk beyi ölür, o zaman Türkler bir araya gelir, ağıt yakmaya başlarlar. Ve bu ağıtla beraber Türkler yüzlerine iki tane çizik atarlar bıçaklarıyla. Ve bu Kanlarıyla beraber gözyaşları karışıp beraber akmaya başlar. Kan ağladım. Bu tabiri de buradan geliyor. Kan ağlamak tabiri. Tamamen hükümdara duydukları o büyük yastan kaynaklı olarak ve ciddi bir önemli bir adam Türkler için de bu insanı kaybetmek onlar için böyle bir keder oluşturuyor. Böyle bir kültür oluşturmuş. Türkler bundan dolayı bunu yapıyor. Çocuklukla alakalı bir şey değil yani. Devam edelim. Marcellinus Türklerin fiziki özelliklerinden de bahsediyor. Tüm ırkın sıkı ve sağlam uzuvlarının olduğundan bahsediyor. Enselerinin kalın olduğundan bahsediyor. Ve şaşılacak kadar da kocaman gövdelerinin olduğundan bahsediyor. Marcellinus'un tabiriyle Türkler iki bacaklı o iri yarı hayvanlara veyahut da kütüklere <laughs> benzetiliyor. Bu da aslında normal bir konu çünkü kendi topraklarında daha böyle zayıf insanları görebilir. Ama Türkler Orta Asya'da sert bir iklimde yaşadıkları için mecburen en iyilerin her zaman ayakta kalması lazım. Savaşçılar da. Bu da ister istemez belli bir standart koyuyor. Yani bu standardın altında kalan fiziki özelliklerde muhtemelen insanlar yaşayamıyor zaten. İri olacak, kuvvetli olacak, kalın olacak ki hem silahını tutabilsin, hem avcılık yapabilsin, hem kendini geçindirebilsin. Yani fiziki olarak her zaman diri kalması lazım. Türklerin de genel olarak böyle bakıldığı zaman böyle gözükmesinin sebebi de bu. Yani o ince, cılız, küçük Çinliler gibi değiliz abi. Yani atalarımız da öyle değil. Marcellinus Hunların da beslenmesinden bahsediyor. Yani onların böyle ateşe falan ihtiyacı yok diyor. Onlar da yer diyor, gömer diyor. Yani çeşniye falan da ihtiyaç duymaz diyor. Ve güzel bir noktadan bahsediyor. Et ve çeşitli böyle karışımlar, bitkisel karışımlarla beraber harmanladıkları bir etten bahsediyor. Bu bir yiyecekten bahsediyor. Bunu eğerlerin altına koyuyorlarmış. Ve Türkler onu yiyormuş. Ne bu? Pastırma. Adam bundan bahsediyor. Biz de bugün yiyoruz onu. Ve burada farklı konulardan da bahsediyor. Mesela şundan bahsediyor. Mezar olarak gördükleri yerlere Türkler girmezmiş. Hatta çatı olduğu yerlere de Türkler çok fazla girmeyi istemiyormuş. Girseler bile çok fazla durmayıp hemen dışarı çıkıyorlarmış. Yani çocukluk yaşlarından itibaren bu şartlarda eğitim aldığından bahsediliyor. Ne eğitimi? Ormana salıyorsun, avcılık, toplayıcılık bu eğitimleri alıyor. Soğuğu görüyor, ayazı görüyor. Ondan dolayı e, ondan etkilenmiyor. Açlığa, susuzluğa dayanabiliyor, dirayeti var falan. Bunlardan bahsediyor. Küçüklükten itibaren bunlar tarafından zorlandıkları için bunlar üzerinde bir güç sahibi oluyorlar yani. Bunlara karşı bağışık oluyorlar. Ve Marcellinus burada Hunların kıyafetlerinden bahsediyor. Ketenlerden ve bu orman farelerinin kürklerinden olan bir takım kıyafetler yapıyorlarmış kendilerine. Burada ağaç fareleri diye anlatıyor. Acaba bahsettiği şey böyle sincap gibi şeyler mi? Onu merak ettim. Kitapta böyle demiş ama. Ama burada bir parantez açacağım. Trogus'tan gelen Justin diye bir adam var ve bu adam İskitlerle bir zamanlar yaşamış. İskitlerin giyimi hakkında da bizlere bilgi veriyor. Ve onun anlattığı şey de bu. Vahşi hayvanların ve bu işte ağaç farelerinin kürklerinden kıyafetler yapıyorlarmış kendilerine. Ve bunun üzerine Seneca'nın notlarında da böyle şeyler var. İskitler tilkilerin ve bu farelerin derilerinden, yani kürklerinden kendilerine kıyafetler yapıyorlarmış.
Başlarını ve bacaklarını o kavisli Türk başlıklarıyla ve pantolonlarla aslında anlatmaya çalıştığı o. Onlarla kaplıyorlarmış. Bunu da keçi derisinden yapıyorlarmış. Ve Marcellinus şundan da bahsediyor. Giydikleri ayakkabılar çok kötü. Çok kötü olduğu için de hani iyi yürüyemiyorlar diyor. Bundan bahsediyor. O yüzden de diyor çok fazla öyle piyade olmaya uygun değillerdir diyor. Muhtemelen bizimkiler ayakkabıları tasarlarken eğer de daha rahat edebileceği şekilde tasarladılar. Ondan dolayı da adamlar at üzerinde geçirdikleri için zaten ömürlerini zaten piyade olmaya uygun değiller. At, ata binmeye daha çok meyilliler. Ona göre de yani at üzerinde giyecekleri ayakkabıları da ona göre tasarladıklarını düşünüyorum. Ondan dolayı böyle olduğunu düşünüyorum. Ve buradan da at kültürü üzerine bir geçiş yapalım. Marcellus ondan da bahsediyor. Atlara ne kadar önem verdiğinden, atları üzerinde uyuduklarından bahsediyor. Hatta bazı önemli konuları atların üzerinde konuştuklarından bahsediyor. Hatta meclis toplantılarına bile bazen atlar üzerinde yapıyorlarmış. Ama burada bir takım e, benim bakış açıma göre farklılıklar ortaya çıkmaya başlıyor. Mesela söylediği şeylerden bir tanesi şu. Otorite yok diyor. Halbuki otoritenin olması lazım. Çünkü başka türlü organize olamazsın. Yani öyle herhangi bir mutlak otoritenin olmaması bana birazcık tuhaf geldi. Yani burada bahsettiği şey onlar şeflerinin söylediği doğrultuda hareket ediyorlarmış. Tamam, şefler okey ama bence mutlak otoriteden kastettiği acaba Tanrı'nın yeryüzündeki gölgesi gibi bir imparatordan falan mı bahsediyor? Öyle bir şey mi yok demeye çalışıyor. Olabilir çünkü Türklerde neticede savaşı kim kazanırsa kut onda olduğu için muhtemelen aynı mantıkta savaşı kim kazanıyorsa kutu ona geçtiği düşünülerek oradan <laughs> devam ediyorlardır. Ve burada söylediği şey de ani dürtülerle hareket ettiklerinden. Aslında bizimkilere baktığımız zaman, yani Türkiye'deki Türklere baktığımız zaman bunu kabul edebilirim ya. Biz de hani birazcık böyle gaza geldim mi hemen böyle dökülen bir halk olduğumuz için evet, yani bu ata mirası olabilir. Ve savaş şeklinden bahsediyor. Korkutucu naralardan bahsediyor. Düşmanların üzerine atlarla gittiklerinden bahsediyor. Ve tabii ki de olmazsa olmaz Marcellinus bizim okçuluk becerilerinden de bahsediyor. Mesafe olduğu zaman, yani ok atımı olduğu zaman keskin kemiklerle ustaca sivriltilmiş olan ok uçlarıyla savaştıklarından bahsediyor. Yakın dövüş zamanında ise kendi halklarına bile acımadıklarından bahsediyor. O zaman sağlam savaşıyorlar diyelim. Ve burada çok ilginç bir konu var. Düşmanla savaşırken karşı taraf saldırıya karşı saldırıya geçememesi için kement kullandıklarından bahsediyor. Yani onları kementlerle bağlıyorlarmış. Ve bir not daha var. Bunlar kement atma konusunda belki de Amerika'daki Kızılderililer haricinde bilinen tek halkmış. Kısacası acaba Türklerde Kızılderili mi muhabbeti var yani, Kızılderililer Türk mü? Konu oraya gidiyor aslında yani. Çünkü başka bir alternatif görülmüyor. Hani o kültüre bakıyorsun. Bunlarda da kement var, onlarda da kement var. Bunun haricinde kimse de yok. Yani öyle bir bağlantı olabilir mi şeklinde bir düşünce var. Demek ki neymiş? Bizim bir sonraki aşamada Kızılderililerin tarihine de girmemiz gerekiyormuş. Devam ediyor bizim Marcellus. Onlar toprağı işlemez, sabana falan dokunmazlar bile diyor. Normal. İkamet ettikleri sabit bir yer yok. İçlerinde eşlerinin bulunduğu ve çocuklarının da ergenliğe kadar orada kaldığı at arabalarında yaşıyorlarmış. Bizim O çadırlar da zaten aslında at arabalarının üzerinde kalınıyor. Çünkü bir yerden bir yere göç etmek öyle daha kolay oluyor aslında. Ve burada yine onların perspektifinden yine konuşuyoruz. Ateşkesler de tamamen ikiyüzlüdürler diyor. Ve her zaman gözleri dönmüşçesine kışkırtılmaya da hazırlardır diyor. Cahillerdir diyor, mantıksızlardır diyor. Şeref ve şerefsizlik arasındaki farkı bile anlayamıyorlar diyor. Doyumsuz bir şekilde altın hırsına bürünmüşlerdir diyor. Kararsız bir halktır diye de ekliyor. Ve öyle yaban bir asabiyetleri vardır ki diyor. Kendi yoldaşlarıyla bir anda ayrılabilirler diyor ve sonraki aşamada tekrar bir araya gelebilirler diyor. Ve yani bu çok hızlı şekilde olup bitiyormuş. Abi yemin ediyorum bak <laughs> yakalıyorsun buradan ya. Yani diyoruz ki tamam bunlar bizden. Yani kısacası iyisiyle kötüsüyle Avrupa'nın gözünde oluşan Hun imajı buna benziyor. Tabii ki de savaşlar ve sürekli olarak çatışmalar derken Avrupalılar için anti-Hunluk, anti-Türklük normal aslında. Çünkü adamlar için dışarıdan gelen işgalci yabancılarız. Ama bizim açımızdan da biz kendimizi nasıl görüyoruz ve insanlar bizi nasıl görüyor açısından güzel bir perspektif oldu. Bunun tarih içinde güzel bir girizgah olduğunu düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda bu bölümlerin devamı için yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Beğenmek, yorum yapmak, abone olmak, paylaşmak. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.